Selam arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Bugünkü açılımım aklınızdaki kişi sizi nasıl görüyor, sizin hakkınızda neler düşünüyor, bunlara bakacağım. Deste seçmeli olacak. 3 farklı deste. Şimdi ben kartlarımı karmaya başlıyorum. Sizler de benimle beraber odaklanın. Aklınızdaki kişi sizi nasıl görüyor? Onun gözünde siz nasıl bir insansınız? Sizin hakkınızda neler düşünüyor? Evet, birinci destemiz için kartlarımızı seçelim yavaş yavaş. Aklınızdaki kişi sizi nasıl görüyor? Sizin hakkınızda neler düşünüyor? Onun gözünde nasıl bir insansınız? Şu destemizden de seçelim. Aklınızdaki kişi sizi nasıl görüyor? Onun gözünde nasıl bir insansınız? Sizin hakkınızda neler düşünüyor? Birinci deste için ne tür mesajlarımız var? Evet, şimdi ikinci destemiz için kartlarımızı seçelim. Aklınızdaki kişi sizi nasıl görüyor? Onun gözünde nasıl bir insansınız? Sizin hakkınızda neler düşünüyor? Bir tane alacağım. İki tane geldi elime ama bir tane almak istiyorum. Evet, ikinci destemiz de hazır. Şimdi üçüncü destemiz için kartlarımızı seçelim. Aklınızdaki kişi sizi nasıl görüyor? Onun gözünde nasıl bir insansınız? Sizin hakkınızda neler düşünüyor?
Çok fazla döndüler. Almıyorum. O yüzden. Evet, destelerimiz hazır. Şöyle bir dakika şurayı toparlayayım. Şimdi üzerlerine obje koyacağım rahat odaklanabilmeniz için. Birinci deste için şunu koymak istedim. Şunu koyalım. Şöyle kar tanesi birinci deste için. İkinci deste için şöyle ortasında top bulunan yuvarlak desenli. Bunlar kolye uçları. Üçüncüsü için de şunu koyalım. Evet, sizler odaklanın. Durdurup da odaklanabilirsiniz. Seçmekte zorlananlar üçünü de dinleyin. Size hangisi uyarsa onu kabul edin. Ben yakınlaştırıp tekrar göstereyim. Birinci deste, ikinci deste ve üçüncü deste. Aklınızdaki kişi sizi nasıl görüyor? Onun gözünde nasıl bir insansınız? Hakkınızda neler düşünüyor? Evet, seçtiyseniz ben kar tanesini seçenlerle başlıyorum. Üçüncü desteği şuraya koyalım. İkinci destemizi de ben şuraya alalım. Evet, bununla başlayalım şimdi. Kılıç sekizlisi, kupa sekizlisi, tılsım dörtlüsü, aşıklar, kupa ası, kılıç üçlüsü, değnek şövalyesi, kılıç prensi, kupa kraliçesi ve kılıç yedilisi. Şu kartlarımızı da alalım. 5. çakra, zafer, 4. çakra, fırtına uyarısı. Evet, bu desteği seçenler.
Şöyle bir baktığım zaman bu kişi sizi nasıl görüyor diye. Öncelikle sizi biraz eli kolu bağlı bir insan olarak gördüğünü söyleyebilirim. Hani bazı konularda pek harekete geçmediğinizi, özellikle bunu şu anda da düşünüyor olabilir. Çünkü ben aranızda bir gidiş enerjisinin olduğunu görmekteyim. Birbirinizi arkanızda bırakmışsınız. Hem o hem siz. Ve siz de sizin için şunu söylüyor. Diyor ki hani hem arkana dönüp gittin, evet ben de senden uzaklaştım ama hani senin elin kolun bağlı, sen de hiçbir şey yapmıyorsun benim için gibi bir tavrı ve düşüncesi var bu kişinin. Bunun yanı sıra sizi biraz kapalı görüyor arkadaşlar bu kişi. Hani pek bir şeylerinizi bu kişiye ifade etmiyorsunuz. Özellikle hani iletişim konusunda da biraz sizin sıkıntı yaşadığınızı düşünüyor. Hani kendinize ona karşı iletişim yönünden duygularınızı pek açmadığınızı, bir şeylerinizi çok belli edip göstermediğinizi düşünen bir kişi var burada. Bunun yanı sıra arkadaşlar sizi nasıl görüyor diye baktığım zaman duygusal, merhametli, anaç, böyle nasıl desem sevgiye ve ilgiye, aşka çok önem veren, duygularıyla hareket eden, yani mantığını ikinci plana koyan bir kişi olarak gördüğünü söyleyebilirim sizleri. Bunun yanı sıra hani yine bakın bir kupa kartımız. Bu kişi evet genel olarak sizin masum ve temiz bir enerjiniz olduğunu düşünüyor. Hani içsel, içtensiniz, içten bir yapınız, doğal bir yapınız var bu kişiye göre. Hatta sizi bir şans ve bir fırsat olarak da gördüğünü söyleyebilirim. Hani onun gözünde öylesiniz. Şöyle bir de sizinle fikirsel yani zihinsel boyutta bu kişi çok uyacağınızı düşünmüş. Birlikte uyumlanabileceğinizi hissetmiş. Bu konuda da hani evet demiş ki ben onunla çok hem ruhsal olarak hem de iletişim bazında fikirsel olarak zihinsel yönden bir uyum sağlarız birbirimize. Bu konularda anlaşırız gibi bir düşüncesi de olmuş. Aynı zamanda bakın aşıklar kartında hani ruh eşliliği ikiz alev de var. Sizi kendisi için bir ruh eşi ikiz alev olarak da gördüğünü söyleyebilirim. Hani böyle bir şeyler de hissetmiş sizinle arasında. Bunun yanı sıra bu kişiye göre hani sizin enerjinizi seviyor. Özellikle nasıl bir enerji derseniz sizin ilgili, sevgi dolu, böyle yumuşak ve ılımlı yaklaşımlarınız bu kişiyi çok hoşuna gitmiş. Hani sizin bu sevginizi ve ilginizi onun üzerinden hani çekmemenizi ister. Öyle söyleyeyim açıkçası. Ama sizi biraz işte burada biraz kapalı görmüş. Diyor ki bazen o kadar kılıcını çekiyorsun ki bir anda keskinleşiyorsun ve ben hani nasıl desem uzaklaşmak zorunda kalıyorum. Sanki siz ona bir sınır ve set çekiyorsunuz ve bu kişi de bundan biraz yakınıyor. Biraz duygularını hep kendine saklıyorsun, içinde tutuyorsun, bana açmıyorsun dedi. Şimdi burada arkadaşlar farklı şeyler de çıktı. Bakın kılıç üçlüsü, kılıç yedilisi. Yani bu iki kart direkt bize üçüncü kişileri anlatıyor. Ya sizin etrafınızdaki birileri bu ilişkiye engeldi ya da bu kişinin hayatında. Ama ben bu destede biraz yalan dolan, ihanet, aldatma durumlarını da yaşandığını hissediyorum. Hani Ya aldatma illa şey değil, hani bir karşı cinsle olmak gibi değil de hani o da olabilir bazılarınız için. Kiminiz için yalan söylemiş olabilir, sizi kandırmış olabilir, verdiği sözleri tutmamıştır. Bu da bir aldatmadır sonuçta. Aranızda bu tür durumların yaşandığını, kiminiz için de gerçekten üçüncü kişiler hani burada çok etkin. Bakın kılıç üçlüsü, kılıç yedisi. Yani ikisinde de bir yalan dolan ihanet durumu var. Yani üçü de biraz sert kartlardır ikisi. Bu kişiyle aranızda bu tür durumlar da yaşanmış olabilir. Ya da ben bazılarınız için hadi kolektifte hepiniz için uymayabilir ama burada özellikle kılıç yedilisiyle size karşı tam bir güven, yani size çok güvenemiyor sanki bu insan. Hani biraz sizin güvensiz mi olduğunuzu düşünüyor, öyle söyleyeyim. Bazı yönlerinizden şüpheleniyor. Özellikle de burada da kendinizi biraz kısıtlı hissediyorsunuz ya, bu üçüncü kişilerden kaynaklandığını da düşünüyor. Hani sizlerin kiminiz için böyledir? Hani uyan şekilde alın sizler için ama böyle bir şey var. Size tam olarak güvenemediği yönler var. Ya da gerçekten ilişkinizde üçüncü kişiler var ve sizin için şunu söylüyor. Hani üçüncü kişiler devreye girdi mi sen elin kolun bağlı, kısıtlıyorsun kendini. Başka insanlar seni çok rahatsız ediyor. Bu tür durumları gördüğün an direkt uzaklaşıp çekip gidiyorsun. Hani sizin bu yönünüzü görmüş olabilir. Çünkü bakın burada da mesela kupasının üzerine vermiş. Yani duygularda birilerinin araya girmesi var. Ben bu destede hani başka insanların da etkileri olduğunu hissettim açıkçası arkadaşlar. Hani aileden biri olabilir, arkadaş olur, başka bir karşı cins ama birileri bu aşka, yani bu ilişkiye tesir etmiş ama aranızdaki duyguların da çok saf, temiz ve masum olduğunu da görmekteyim. Hani size karşı niyetinde bir kötülük yok bu kişinin. Bunun yanı sıra dediğim gibi iletişim konusunda problem yaşadığınızı düşünüyor. Aynı zamanda sizi başarılı gören bir insan arkadaşlar. Sizin çok tutkulu, böyle çok canlı, ateşli, enerjik bir tarafınızın olduğunu da görmekteyim. Fiziksel olarak da sizi çekici buluyor. Hani onun için hani enerji kaynağısınız diyebilirim. Onu motive ediyorsunuz ilginizle. Bunun yanı sıra dediğim gibi toplum önünde böyle göze çıkan, öne çıkan taraflarınız olduğunu düşünüyor. Sizi genel olarak beğenen bir insan aslında bu kişi. Ve hani bakın burada da yine iki tane çakra gelmiş. Yani sizin ifade etme konusunda problemleriniz olduğunu düşünüyorum. Net yani. Burada söylüyor bunu, burada hep kendinizi kısıtladığınızı ve diyor ki hani sen sevgini tam gösteremiyorsun. O kalp çakranızın çok açık olmadığını düşünüyor ve onu artık öncesinde artık bu ilgili tarafınızı göstermişsiniz ve sanki sonradan bu tarafınızı çekmişsiniz. Ona soğuk davranmışsınız, değişmişsiniz de bu kişi diyor ki artık sen sevgisizsin. Tam olarak net göstermiyorsun o eskisi gibi. Bir şeylerini bana çok kapattın. Özellikle kalbinizi ona karşı biraz kapatmış olabilirsiniz. Bu yönünüzü görmüş ve duygularınızı da pek anlatmadığınızı, göstermediğinizi söylüyor. Fırtına uyarısı, bazı zamanlarda gerçekten bir şeyleri aniden söküp atabilecek ve bitirebilecek bir karaktersiniz. Ona göre ki zaten kılıç yedisinin üzerine gelmiş. Yani diyorsunuz ki yalan dolan ihanet durumları başka insanları görürsemse ben direkt o fırtınayı koparır çeker giderim. Ki zaten burada da biraz gidiş enerjisi vardı. Bakın sizi böyle bir anda arkasına dönüp gidebilecek bir insan olarak görüyor. Hani bir şeyde fazlasıyla Evet, kupa kraliçesi var burada. Yerine göre sevginiz için, aşkınız için beklemede kalıyorsunuz ama sorun şu ki siz iç dünyanızda beklemedesiniz. Bu insana bir şeyleri belli etmiyorsunuz. Tam olarak bu kişi de size dışarıdan baktığı zaman diyor ki evet bir şeyleri aniden söküp atabilip hemen uzaklaşabilen bir insan dediğini görmekteyim arkadaşlar. Biraz yer yer agresif ve asabi taraflarınızda görmüş olabilir. Hani böyle biraz soğuk tarafınızda ona işlemiş açıkçası. Evet arkadaşlar, uyumlandıysanız abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Şimdi ben ikinci desteğe geçiyorum. Evet, ikinci desteği seçen arkadaşlarım. İkinci destemizi şuradan alalım. Sizler için bakalım bu kişi sizi nasıl görüyor? Hakkınızda neler düşünüyor? Tılsım beşlisi, değnek kralı, kılıç prensi, güç, tılsım altılısı, değnek onlusu, güneş, büyücü, kılıç ikilisi, kılıç ası. Devam edelim. Düşmanlıklar, dünya, eylem, kıskançlık. Şimdi arkadaşlar bu kişi sizi nasıl görüyor diye baktığınız zaman öncelikle sizin sevginizin ve ilginizi ondan mahrum ettiğinizi ve biraz sizin ona karşı duygusal bir eksiklik gösterdiğinizi düşünüyor. Aynı zamanda hani evet bakın buradaki gibi aynı. Hani ona karşı biraz eksik kaldığınızı hissediyor. Eksik kalmak derken hani şu anlamda duygularınızı tam olarak ona vermemişsiniz, bir şeyleri ondan kısmışsınız, eksiltmişsiniz. Sanki bunu görmekte bu kişi sizde. Bunun yanı sıra aynı zamanda şöyle bir detay olsun, bazılarınız için söyleyeceğim. Kiminiz için bu kişi sizin maddi problemler ve eğitim kariyerinizde bazı problemler yaşadığınızı biliyor ya da düşünüyor. Ki zaten burada da altına gelmiş. Sizin bazı konularda çok fazla yorulduğunuzu, o emek ve çaba sarf ettiğiniz durum neyse o sizi gerçekten yıpratmış. Bu kişi de bunu düşünüyor. Aynı zamanda sizin çok böyle emek gösteren, fedakar, hani nasıl desem sorumluluk bilincinde olduğunuzu düşünen bir insan var burada. Ve sizi şöyle lider pozisyonunda gören bir kişi olduğunuzu söyleyebilirim. Hani bir şeyleri yönetebilecek, bir şeyleri idare edebilecek bir yapıya sahip olduğunuzu, aynı zamanda çok enerjik bir yapınız da var. Bu kişi bunu söylüyor. <clears throat> Ki zaten bunun altına da bakın, hani değnek kralı enerjiktir, tutkuludur. Biraz bazılarınız için egoist olduğunuzu veya kendinizi çok beğendiğinizi de düşünüyor olabilir. Ama altındaki güneş kartıyla beraber gerçekten doğal ve samimi yaklaşımlarınız olduğunu ve enerjinizle etrafınızdaki insanları çokça aydınlattığınızı, aslında onun da ruhuna şifa getirdiğinizi söylüyor. Çünkü güneş bir şifadır. Onun genel olarak içini ısıtıyorsunuz. Hani bunu söyleyebilirim. Sizin enerjinizi sevmiş bu kişi.
O sıcak taraflarınızı, sıcakkanlılığınızı, sizi iletişim yönünden bazı zamanlarda çok keskin görüyor. Hani bir anda, ya nasıl desem, hani lafınızı bir anda esirgemeden söylediğinizi, net net bir şeyleri net bir biçimde aktardığınızı, bunun yanı sıra sizin çekici bir insan olduğunuzu düşünüyor. Bakın büyücü gelmiş, sizin büyüleyici bir tarafınız var ona göre. Aranızda kuvvetli bir manyetizma olabilir, manyetik bir çekim var ve bu kişi de size karşı bir çekim hissediyor. Aynı zamanda sizin özgün, yaratıcı ve bir şeyleri değiştirip dönüştürme gücünüz olduğunu da fark etmiş. Hani kendi işinizde veya aşk konusunda bir şeyleri çözüm odaklı yaklaştığınızı ve bir şeylerde üretken, yani çözebilecek bir yapıya sahip olduğunuzu düşünmüş genel olarak. Fikir üreten. Bunun yanı sıra bakın burada çok fazla güç var, hani gerçekten siz güçlü görünmüşsünüz bu kişiye. Sizi böyle çok cesaretli, hani kendisine göre biraz daha cesaretli, cesur, daha atak bulduğunu söyleyebilirim. Bu kişi biraz daha size göre mesela enerjisi düşük bir insan olabilir. Sizin kadar canlı bir insan olmayabilir. Sizin kadar bir şeylere atılım sergileyen bir insan olmayabilir. Ama sizi böyle görmüş ve bu yönünüzden de çok etkilenmiş. Kılıç ikilisiyle sizin bazı konularda çok kuşkucu, çok kararsız ve çok ikilemde kalan bir insan olduğunuzu, seçim yapmakta ve karar vermekte zorlandığınızı düşünüyor. Hani bu ilişkiye yönelik de olabilir. Anlatabiliyor muyum? Hani bu insan bir şey demiştir, siz o konuda kararsız kalmışsınızdır. İşte onu mu yapsam bunu mu işte ya da onu mu seçsem bunu mu gibisinden. Bu kişiye karşı yaklaşımlarınızda da biraz kararsız kaldığınızı düşünmüş olabilir. Hatta diyor ki işte senin mantığın çok fazla çatışmada. Hani mantığın çok farklı şeyler söylüyor. Zihninde çok karışıklık var diye de düşünebilirsiniz. Bu kişi sizin hakkınızda böyle söylüyor. Bunun yanı sıra sizin çok bonkör, çok cömert ve çok verici bir tarafınız var. Yani bu yönünüzü görmüş, maddi olsun manevi olsun çok yardımsever. İnsanlara karşı hani yardımda bulunan bir yapınız var. Yardımı seviyorsunuz. Yaklaşımlarınız iyi. Ahlaken sizi hani ahlak boyutunda ona iyi görünmüşsünüz. Bu yönden kılıç ası kartımız sizinle bir iletişim kurmak istediğini, aynı zamanda hani as kartlarımız şanstır da. Hani sizinle yeni bir başlangıç ve yeni bir şans elde etmek isteyen bir insan var. Çünkü bakın burada da görmüştük sanki biraz sizin artık eksik kaldığınızı hissediyor. Duygusal olarak onu kendinizden mahrum et, kendinizi ondan mahrum etmişsiniz. Bunu düşünüyor. Aynı zamanda iletişiminizin, konuşmalarınızın çok keskin, çok kararlı ve çok mantıklı bir şekilde ilerlediğini düşünen bir insan var. Bakın burada biz bir yorgunluk demiştik, hatırlıyor musunuz? Sizin bazı konularda çok yorulduğunuzu düşünüyor. Hani böyle bir şey fark etmiş sizde. Sanki sizin hayata dair bazı yükleriniz ve sorumluluklarınız var gibi görünüyor. Ve aynı zamanda kiminiz için bakın bu kişi sizin etrafınızda bazı düşmanların olduğunu düşünüyor. Hani şöyle düşünüyor olabilir. Sizi kıskanan, sizi çekemeyen insanların olduğunu, size karşı düşman olan kişilerin olduğunu ve onlarla mücadele ettiğinizi, mücadeleci ve girişken tarafınızı da görmüş. Ha derseniz ki çevremde böyle bir durum yok çünkü burada yorulduğunuz bir düşmanlık var sizin. Bu kişiyle bir düşmanlık durumu yaşamışsınız. Sanki ya bu kişiyle aranıza birileri girdi, bazı düşmanlar, kötü enerjiler Ya da bu kişiyle aranızda düşmanlık boyutunda birbirinize çok kırıp yaraladınız. O yüzden de birbirinize tamamen birbirinizden mahrum ve soğuk bıraktınız. Böyle bir durum var arkadaşlar. Dünya kartı sizinle bir tamamlanma ve birlik istediğini, aslında sizinle bir dünya oluşturmak ve bakın eylem kartımız geldi. Bu kişiden size bir eylem geleceğini görmekteyim. Size karşı bir hareket etme isteği var. Bunun yanı sıra bakın zaten demiştik ya burada sizi kendine göre daha atak görüyor. Evet, yani bu yönünüzü de tekrar vurguluyor. Diyor ki sen gerçekten hani bir şeylerde harekete geçebilen, aksiyon alabilen bir insansın. Böyle bir yapın var. İstediğin zaman tamam bana soğuksun ama sen çok güçlüsün. İstediğin her şeyi burada büyücü dediği gibi aynı. Hani bir sihirbaz gibi yaratabiliyorsun bir şeyleri gibi bir düşüncesi var. Kıskançlık, sizin biraz kıskanç bir tabiatınızın ve yapınızın olduğunu düşünüyor bu kişi. Hani başka birileri, başka etkenler araya girdiğinde bu durumda biraz kıskançlık sergiliyorsunuz ve sizi özgüvenli görüyor. Dünya kartında bu da vardır. Kendi haline barışık, kendiyle mutlu bir insan olarak gördüğünü söyleyebilirim. Genel olarak bu şekildeydi. Uyumlandıysanız abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Şimdi ben 3. destemize geçiyorum. Evet, 3. desteği seçen arkadaşlar bir bakalım. Bu kişi sizi nasıl görüyormuş? Kupa Kraliçesi, Büyücü, Değnek Beşlisi, Azize, Kupa Onlusu, Adalet, Mahkeme, Değnek Dörtlüsü, Kılıç Dokuzlusu, Kupası. Şunlara da bakalım. Düşünen kadın, yolculuk, uzaklaşmak, kişisel iyileşme ve mutluluk kapısı. Şimdi arkadaşlar bu kişi sizi nasıl görüyor diye sorduğum zaman öncelikle sizin çok duygusal bir yapınız olduğunu, çok içten bir insan olduğunuzu, fazlasıyla duygularınızla hareket eden bir kişi olduğunuzu görmekteyim. Hani bu kişiye göre çok şefkatli, merhametli bir tarafınız var. Anaç bir tabiatınız var. Erkekseniz babaç bir yapınız var. Ve aynı zamanda çocuklarla aranızın iyi olduğunu da düşünüyor. Hani böyle sevgi dolu bir yapınız var, ona göre öyle söyleyeyim. Bunun yanı sıra adalet kartımızla beraber sizin çok fazla hak ve adaleti gözettiğinizi, doğruluğa çok önem verdiğinizi, en azından sizi doğru, dürüst ve aynı zamanda hani duygularınızla hareket ettiğiniz için bu kişiye göre bazı değerlere uyum sağladığınızı düşünüyor. Özellikle toplumdaki ahlaki değerler olabilir. Birilerine karşı yaklaşımlarınızda, ona karşı yaklaşımınızda çokça doğruca, dürüstçe yaklaştığınızı söylüyor. Konuşmalarınızın ve duygularınızın da gerçek olduğunu düşünüyor bu kişi. Hani ona karşı yalansız bir yapınız olduğunu hissetmiş. Bunun yanı sıra size karşı bir çekimi var, onu söyleyeyim. Size karşı hani hem bir anda çekiliyor hem de sizi de çekici bulan bir insan. Ve bakın mahkeme ile adalet aslında yan yana gelmiş. Bu destede şöyle bir detay vereceğim. Bazılarınız için mahkeme ile alakalı bir gündem olabilir arkadaşlar. Hani böyle bir şey de çıktı ama öyle bir durum yoksa bu destede Bu kişi genel olarak bakın sizi gerçek aşkı gibi hissetmiş. Hani mahkemede böyle bir durum vardır. Sanki birbirinizden almanız gereken dersler var. Çünkü bu kişi sizinle bir farkındalığa ve bir gerçekliğe uyanmış. Çünkü sizi böyle görüyor. Sizin bir şeyleri çokça hani ruhsal olarak ondan biraz daha önde olabilirsiniz. Sizin bazı konularda daha aydın ve daha önü açık görüyor. Bir şeyleri daha da farkına varabiliyorsunuz o kişiye göre. Onun göremediği detayları siz görüyor olabilirsiniz. Bu yönünüzde fark etmiş. Hani en azından sizin gerçekçi bir tabiatınız olduğunu burada söylüyor bize. Ve değnek beşlisiyle sizin duygularınızın ve mantığınızın çok çatıştığını, çünkü sizi duygusal olarak görüyor ya, diyor ki mantığında da çok çatışıyorsun hem duygularında da, ikisi bir arada olunca sen tam olarak dengeyi kuramıyorsun. Bunun yanı sıra sizin şöyle de düşünüyor bakın, hani bazı senin düşüncelerin ve bazı fikirlerin var. O yüzden sen farklı fikirleri ve farklı düşünceleri kabullenmekte biraz zorlanıyorsun. Hani bunu biraz tutuculuk gibi demeyelim de hani böyle bir bakış açısı, dar bir bakış açısı gibi değil de hani sanki size uymayan bir fikir veya düşünce söylenirse veya bu kişi söylerse, böyle bir şey yaparsa sizin bu konuda biraz daha nasıl desem çatışma haline girebileceğinizi düşünüyor. Bu kişiye karşı da olabilir, kendi içinizde de, ama ben genel olarak burada özellikle sizin iç dünyanızda bir çatışma hissettiğini görüyorum arkadaşlar. Hani sizi böyle görüyor. Sizin çok neşeli olduğunuzu düşünüyor. Çok güler yüzlü olduğunuzu ve sizinle aslında eğlenceli eğlenceli bir insan olduğunuzu düşünüyor ve sizinle eğlenceli vakitler geçirmek isteyen bir insan. Hani şöyle sizinle aslında bir ciddi niyetle de yaklaşım sergileyebilir. Öyle bir durum da var. Size ciddi bir durumla da yaklaşır. Bunun yanı sıra Azize kartımız. Evet bakın ciddiyet dedik zaten. Azize de öyledir. Hani geleneksel bir kadındır. Geleneksel formda bir anne olabilecek insandır ki kupa kraliçesi de geldi. Ya da baba olarak alabilirsiniz erkek izleyicilerim. Sizi böyle biraz daha nasıl desem evine, ailesine çok bağlı, onlara çok düşkün bir yapıda, sezgilerinizin kuvvetli olduğunu, spiritüel yeteneklerinizin, böyle psikolojiye ilgi duyuyor olabilirsiniz. Ruhsal konulara çok eğilimli olabilirsiniz arkadaşlar. Ki burada böyle bir durum var. Bakın şöyle bir detay da var. Burada kadının elinde tarot var. Yani bunu izleyen kişiler, sizler de tarotla ilgileniyor olabilirsiniz veya astrolojiye ilgi duyuyor olabilirsiniz. En azından ruhsal ve psikik yeteneklerinizin, 6. hissinizin kuvvetli olduğunu düşünen bir insan var. Sizi sakin, ılımlı, uyumlu ve bir o kadar olgun ve bilgi dolu olduğunuzu görmekteyim. Bilgi dolu dedik zaten sizi düşünen bir insan olarak görüyor. Bakın elinde kitap var. Hani detaylara baktığımız zaman evet bu kişi sizin çok okuyan biri olduğunuzu düşünüyor olabilir. Çokça bir şeyler araştıran, bir şeyleri karıştıran, bilgi edinmeye çalışan bir yapıda görmüş. Ama düşünen kadın aynı zamanda sizin onu düşündüğünüzü de düşünüyor. Böyle bir detay da var. Hani siz onu düşünüyor olabilirsiniz ama bu kişi bunu fark ediyor.
Bunun yanı sıra arkadaşlar bakın kılıç dokuzu sizin bazı konularda hani nasıl desem burada biraz pişmanlık, suçluluk duyma vardır. Sizin gerçekten bazen içinize o kadar döndüğünüzü, bazen çok pasif kaldığınızı düşünüyor bu insan. Bazen hareket etmediğinizi, harekete geçmediğinizi, biraz daha bir şeyleri kendinize kapattığınızı düşünüyor. Ama bir o kadar da size bu yüzden hani diyor ki senin bazı gece uykusuzlukların var. Bu detay olarak veriyorum. Bazılarınız çok geç vakitlere kadar oturuyor olabilir. Çünkü burada bir gece uyumama durumu var. Bunun yanı sıra bazı konularda fazlasıyla bir şeylere saplanan, takıntı yapan, onlara çok fazla bağımlılık sergileyen bir yapı. Özellikle biraz daha saplantılı, bir şeyleri fazlasıyla kafasında irdeleyen, bir şeyleri kendine endişe ve kuruntu, kuşku yaratacak derecede düşünen bir insan olduğunuzu da düşünüyor. Bakın kupa onlusu, mesela değnek dörtlüsü, genel olarak sizin ciddi bir beraberlik yaşanacak insan olduğunuzu, aslında sizinle güzel, mutlu bir beraberlik, hatta bir aile olma isteği de uyanmış olabilir bu kişide. Çünkü sizi böyle bir formda görmüş. Hani aile olmaya yatkın bir karakter olarak. Dediğim gibi aynı bu kartımızdaki gibi size çok canlı bir insansınız. Onun gözünde neşeli bir yapınız. Mutlu bir insansınız. Sizinle bir tamamlanma istiyor. Onlu kartlar özünde tamamlanma, birlik, beraberliktir. Ki zaten altına da kupasını görmekteyiz. Evet. Yani diyor ki hem sana karşı duygularım var, aşkım var. Senin de bana karşı duyguların olduğunu hissediyorum. Çünkü beni düşünüyorsun diyor sizin hakkınızda. Ve aranızdaki aşk çok masum. Hani duygularla hareket edilen bir ilişki. Romantik hislerin olduğu. Sizi de böyle görüyor. Hani bir kupa ası kartındaki gibi temiz ve masum niyetlerle ona yaklaştığınızı, onu sevdiğinizi, ona karşı ilginiz olduğunu söylüyor bu kişi genel olarak arkadaşlar. Burada az önce bunu anlatmıştım. Düşünen kadın yolculuk bazılarınız için uzak mesafe ilişkisi olabilir. Öyle olmasa bile en azından sizinle bir ilişki yolculuğuna çıkmak isteyen bir insan var. Fakat sizi uzaklaşmış görüyor. Ondan biraz şu süreçte uzak mısınız, ayrı mı kaldınız bilemiyorum ama belki aranızda yol mesafede girmiş olabilir bakın. Ya bu kişi bir yere gitti, sizden uzaklaştı ya da siz bir yere gittiniz, uzaklaştınız. Kiminiz içinse öyle bir yolculuk durumu yoksa, hani fiziksel bir yolculuk, manevi olarak bir yolculuk istiyor ama biraz da birbirinizden uzak kaldığınızı görüyorum. Hani siz de bu kişiden uzaklaşmış olabilirsiniz. Çünkü sizin hakkınızda bunu söylüyor. Diyor ki sen bir şeyler kafanda çok fazla karışıyor, çatışma yaşıyorsun. Bir şeyler sende tam oturmadığı için sen de hemen böyle çekip gidiyorsun, arkanı dönüp gidiyorsun. Ama sizin bir o kadar da niye düşündüğünüzü hissediyor. Bakın. Burada da ne kadar uzaklaşsa da arkasına bakan bir kişi var. Hani siz ne kadar uzaklaşsanız da bu kişi bir yerde sizin onu düşündüğünüzü hissediyor. Öyle söyleyeyim size. Kişisel mutluluk ve iyileşme, kişisel iyileşme ve mutluluk kapısı. Bu kişi genel olarak sizi böyle kişiselliğe bakın. Burada da demiştim hani Böyle kişisel gelişime çok önem veriyorsunuz. Kendinizi geliştiriyorsunuz. Kültürlü biri olarak görüyor demiştim. Kültür yönünden kendinizi çok geliştirmişsiniz. Felsefe, psikoloji, sosyoloji her şey olabilir. Bu alanlarda çok ilgilisiniz ve kendi mutluluğunuza önem veriyorsunuz. Hani kendiniz için emek gösteren bir yapınız olduğunu görmüş bu kişi. Kendinize de odaklanıyorsunuz. Çünkü neden? Yeri gelince siz şunu söylüyorsunuz. Ben uzaklaşmasını bilirim. Sizin bu yapınız da aslında ona bir yerde güzel gelmiş olabilir. Çünkü sizin kendisine değer veren birisine karşı, nasıl desem, hani illa birine karşı muhtaçlık enerjisi çalıştırmayan bir yapınızın olduğunu da görmüş. Evet arkadaşlar, üçüncü destemiz de bu şekildeydi. Uyumlandıysanız abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.